Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Harun. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Dünyanın en tehlikeli <laughs> ve en korkunç canavarı ile birlikteyiz şu anda. Bugün canavar oluyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış anlamıyorsunuz. Bugün hiç canavar olmadım arkadaşlar. Birazcık da canavar olayım dedim. Canavar oluyoruz. Yanlış duymadınız. Yani ondan sonra bir de insan olacağız arkadaşlar. Ama zor bir karakter olabilir belki. Neyse, hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum ama artık yani arkadaşlar video atıyorum gördüğünüz gibi. Hem de günde en az 1-2 video atabiliyorum. Belli olmaz. Ama bir tane attım. Bugün bir tane attım. Yok. Evet, bir tane attım arkadaşlar. Yani siz bu videoyu izliyorsanız anlayın ki bir tane atmışımdır. Bayağı güzel bir karakter arkadaşlar. Şu gördüğünüz karakter acayip hızlı. Çok güçlü yani. Bir de çok sessiz bir karakter gibi bir şey. Yani sessiz değildir de. Yani güçlü bir karakter işte. Öyle söyleyeyim ben. Bu arada arkadaşlar dün Dead by Daylight videosu çekiyordum. Bu bölümü çekiyordum, yani 3. bölümü çekiyordum. O başarısız oldu. Çünkü arkada kardeşimin sesi vardı. Bir yandan da arkadaşlar yani aynı plan aslında. Bunda da bir insan bir katil olacaktım. Dediğim gibi bozuk çıktı arkadaşlar. Umarım bunda bozuk çıkmaz. Yani bu videoyu izlediyseniz başarılı bir şekilde yapmışımdır demektir arkadaşlar. Ama izlemediyseniz zaten. Hadi bakalım nasıl bir katil. Oha. Katile bak. Oo. Bu da aynı. Bakın koştuğunda yavaşlıyor. Şey gibi bir karakter ya. Ace gibi. Gel lan buraya.
Gel buraya ne olur gel buraya. Gel bu gitti. Dediğim gibi birazcık şey bir karakter ya. Kullanılması zor bir karakter arkadaşlar. Bakın lan dur lan Allah Allah. Aha. Evet. Kesin ya şuradaki cennete gelirler. Cennete. Ya da şuradaki dedim. Dedim. Evet. Arkadaşlar yalnız bunlar iyi oynuyorlar. Hiç birisini bile asamadım lan. Da hatta. Yani vuramıyorum. Arkadaşlar ya çok kasıyor. Ben Dead by Daylight'ı bırakacağım ya arkadaşlar yani. Bu son belki son videosu olabilir çünkü telefonla fazla şey. Fazla telefona göre fazla şey. Arkadaşlar yani telefon kaldıramıyor bunu. Bu oyun ya iPhone 15'te oynanır ya da 12'de 13'te. <laughs> Bakın kaldı böyle, gördünüz mü? Abi ben katil olarak da kazanamadım, kabul ediyorum. Hem de bu karakterle. Evet. Telefonu vuruyorum şu anda. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Vallahi katil olaraktan oynanmaz. Ben grafikleri büyük ihtimal düşürtürüm arkadaşlar. Düşürtebilirim. Abi 3 jeneratör kaldı lan. Gidelim hemen. Aha. Ulan çok kötü ya. Buradan gitmiş.
Nereye gitmiş olabilir? Başka? Şöyle. Hiçbirisini yakalayamıyorum. Gel lan buraya. Arkadaşlar gerçekten hafife alınacak bir karakter değil. Güzel karakter ama kullanılması çok zor. Dioni, en azından Dioni'yi daha güzel kullanıyorum ben arkadaşlar. Ve kazandılar herhalde. Ha? Evet arkadaşlar. Bak birisini bile vuramadım ya. Dur bari bir vurayım, bir vurmama izin ver. Çok kötü. Ya abi bana göre değil bu karakter ya abi. Ayarlaması çok zor. Ya aynı Ace gibi. Bir yerlere ışınlanabiliyordu ama ışınlandıktan sonra sersemliyordu. Geldim geldim geldim. Abi vuramıyorum da ya. Yumruk da atamıyorum. Silah, elimdeki şu silahla bile vuramıyorum ki. Çok yavaş ya. Eğimi de çok kötü. Bu yapmasaymışsınız oğlum, bu karakter değil ki oğlum. Bana göre değil. Bunu oyunun 5 yıllık oyuncusu. Bu arada farkındaysanız. Of.
Galiba ben yapamayacağım. Evet, yapamayacakmışım, evet arkadaşlar. Bunlar o tarafa giderler. Şu anda benim oyun böyle kaldı. Evet. Neyse, kaybetmemizi kabul edelim arkadaşlar. Bence biz bu katille oynayamadık. Ama bakın insan olarak çok güzel oynayacağım kesin arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Kaçsınlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben burada bekliyorum. İlla kaçarlar, o yüzden arkadaşlar. Kaçsınlar hepsi teker teker. İnsan olaraktan katilleri mahvedeceğim arkadaşlar. Ve telefon çok kasıyor be. Azaltacağım arkadaşlar grafikleri. Bayağı azaltacağım hem de. Evet. Kazandılar arkadaşlar. Döverim ha. Ne? Ben seni dövdüm mü? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi insan olaraktan kazanalım bakalım. Bu arada bir şey göstereceğim. Kardan adamımız var bizim bir sürü. Kardan adamımızı nereden alıyorduk? Kardan adamlarla bir şeyler alıyorduk herhalde. Burada mıydı?
Ha, burada. Evet, 650 tane var. 300 taneye 100 tane şey alabiliriz. Bizim kaç tane şeyimiz var? 700 tane. Ah, ne anladım ben bu işten ya. Yani 600 de bu neymiş? Evet. Bilmiyorum, 600'ü kostüm oluyor herhalde. He, bir dakika, bu 500'de de böyle kardan adam oluyorsun değil mi? Kardan adam olma özelliği herhalde. Ne bileyim arkadaş, ne bileyim. Şunu alayım bakalım. Ya da yok, ben kardan adamı alıyorum arkadaşım yani. Kardan adam olaraktan şey oluyor. Hadi bakalım. 150 tane kaldı. Bakın buradan geliyoruz. Kardan adam seçiyoruz arkadaşlar. Kardan adam şeyimiz oldu çünkü. Yo, emotlar varmış. Yeni emot. Ya onu ben biliyorum abi ya. Hadi. Şimdi insan olaraktan yapalım arkadaşlar. Ha ha ha. Ha ha ha. Buraları hızlandırırım. Hızlandırırım buraları ben. Aa yok, hızlandırmama gerek kalmadı. Geldik. Dın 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 dın. Pram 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 pram. Evet. Vallahi bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Katiller bu oyunda bayağı güçlendi artık. Çünkü yani çok güçlü katiller geldi. O yüzden <laughs> hadi bakalım yapabilecek miyiz? Karakter yani kaçıcı olarak da. Bu arada Dead by Daylight'in birinci bölümü mü, ikinci bölümü mü daha komikti? Ne olur onu yorumlarda belirtin. Eğer yazabiliyorsanız. Yorumlarda belirtin. Ben de ona göre size Dead by Daylight videosunu devam ettiririm. Bilmiyorum, telefon çok Kasmıyordu hiç. <clears throat> Bir ay önce hiç kasmıyor. Bir 2-3 ay önce herhalde, 4 ay önce kasmıyordu hiç. Bilmiyorum ya. Video atmayı bıraktığım zamanlar. Evet, hadi bakalım açıl. Evet, insan olaraktan da bayağı kasıyor arkadaşlar. Hatta insan olarak daha çok kasıyor diyebiliriz. Yine aynı harita ya. Dünkü harita arkadaşlar. Dün bu benim uğursuz haritam. Çok saçma abi ya. Nasıl kasıyor ki? Nasıl oluyor böyle? Kasmıyordu ya. Vallahi kasmıyordu. Evet, ben hiç şöyle yapacağım ben. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ya görüyor musunuz ki kasıyor. Hani yapamıyorum abi ya. Bu oyunun kasması mı yoksa haksızlığı mı? Tam o zaman da kasmaz ama şimdi. Hadi bakalım hadi. Evet. Theo ile ben şu anda jeneratör yapıyoruz. İlk ben başlamışım mı? Ondan benden sonra başlamışlar. Ben orada zoom atarım. Yanında böyle beyaz sarı, etrafında sarı olan bir şey var. İşte onlar jeneratör oluyor arkadaşlar. Şu anda jeneratör yaptığını gösteriyor yani. Ya ben bir şey yapmıyorum. Ya ben ne yapayım? Ben ne yapıyorum? Allah Allah. Ne oyun bildiğin. Allah Allah. Bir bastım ya, bastım. Haksızlık. Hain oyun. İsyan açacağım oyuna ya. Dava açacağım hatta direkt.
İsyan, isyan, isyan. La la la. Selamünaleyküm. Hadi gidelim. Böyle hemen seni de böyle iyileştirelim. Hadi gel bakalım. Kaç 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 kaç. Hayır. Hayır. Hayır, dodge'layacaktım. Dodge'layamadım. Yemedi. Dodge'layacaktım. Yemedi. Yemedi. Lan oğlum bak bir bırak lan. Vallahi bırak. Ya bırak bırak. La bırak lan. Wiggle wiggle. Ya wiggle wiggle yapamadım ya. Ya öf ya. Wiggle. Evet. Gidelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Ne? Nasıl? Hayır. Zikzak yapıyorum. Beni güzel anlayamasın diye. Ya yapma abi ya. Ben şu karakteri hiç sevmiyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar ya? Çok kötü ya. Çok saçma ya. Yani telefon kasması böyle güzel hareketler yapacağım ama hassas ya. Bak kasıyor, görüyor musunuz? Bakın kas, bak kasma. Kasma, insanı çıldırttırma. Eyvah.
Ya yapma yapma ya, kasma ya. Ya bu da hep benim peşimde ha. Ya ama hep benim peşimdesin ya. Ya Allah Allah. Hep benim peşimde ama haksızlık. Hep benim peşime düşüyor bu. Wiggle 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 wiggle. I just wiggle wiggle. Marla giggle giggle. Wiggle wiggle. Hemen düş, hemen düş peşime hemen. Koş ya, koş, kasma. Aa. Heh, bir bırak peşimi ya. Bir rahat bırak. Bir işe yarayayım yani. Benim de bir işim var. Kaçacağım da. Lan kancaymış bu lan, Allah Allah, kancalar. Bu arada Dead by Daylight'ta kesinlikle kancalardan uzaklaşın. Buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Kasma bir, buraya doğru geliyor. Aa! Hadi bakalım. Gidiyorum ben. Hadi bay bay. Kaçtım. <laughs> Ben kaçtım arkadaşlar. Evet, insan olarak en azından kazandık arkadaşlar. Eğer hangisini daha beğendiyseniz, yani eğer insan olarak da beğendiyseniz yoruma bir yazın. Katili beğendiyseniz yorumlara <clears throat> 9999 yazın. <laughs> Şaka yapıyorum. Yazın arkadaşlar. O kadar uğraştırmayayım size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizlerin zamanınızı aldığımız için çok özür diliyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.